Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Çınar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün böyle kahvaltı hazırlığıyla başlamak istedim güne. Ablamla birlikte şöyle güzel bir kahvaltı hazırladık. Herkesin evde olduğu bugün de çok güzel bir kahvaltı hazırlamak istedik. İşte sigara böreğimiz vardı buzlukta, onu çıkardık, patates kızarttık, sucuk kavurduk falan derken çok güzel bir e, kahvaltı hazırladık. Ablamla birlikte zaten görüyorsunuz. Ablam o tarafta işte reçelleri, peynirleri falan hazırlıyor. Ben de patatesleri kızarttım. Sonra işte sucukları kızarttım falan derken birlikte çabucak hallettik. Sonrasında kardeşimin bana aldığı, doğum günümde bana aldığı kahvaltı takımımla çok güzel bir kahvaltı sofrası hazırladık. İşte masa örtüm de beyaz olsaymış aslında çok güzel olabilirmiş. Ama böyle bile çok güzel görünüyor. Tabakların güzelliğine bakar mısınız? Ve sonrasında kahvaltımızı yaptık. Kahvaltının ardından mutfağı topladım. Ee, ablamla birlikte yine mutfağı topladık. Makine dolu olduğu için e, tezgahın üstüne temizleyip bıraktım bulaşıkları. Makine bittikten sonra yerleştirmek için oraya bıraktım. Sonrasında işte benim farmasinin yağ çözücüsüyle e, ocağı temizledim. Ocak işte kızartmanın ardından bayağı bir batmış durumdaydı. Hatta ocak değil sadece, arka fayansta, üstteki davlumbazda bayağı bir batmış durumdaydı ve hızlıca onu da hallediverdim. Bakar mısınız, ocağım pırıl pırıl parladı. Hatta arka fayans da. E, bulaşıkları sonradan yerleştirdim ama çekmeyi unutmuşum. Sonrasında bir salonu süpürdüm hızlıca. Salon hani sürekli gün içinde girip çıktığımız bir yer olduğu için her gün süpürülünce bile tozlanıyor. Ee, bir de evde bebek olunca sürekli süpürmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Bu arada ne alaka diyeceksiniz ama aklıma gelmişken söyleyeyim istedim. Bizi Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın lütfen. Bu yer, e, buraya bir yere Instagram hesabımızı bırakıyorum. Lütfen bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ki çünkü orada e, birkaç dekorasyon önerileri, yemek tarifleri böyle kısa kısa e, bazen story'de paylaşıyorum. Story yirmi dört saatlik olduğu için hani anında görebiliyorsunuz, daha kolay oluyor. O yüzden de bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar şimdi ben mutfağa geldim ve limonlu kek yapacağım ve bunu da sizlerle birlikte yapmak istedim. Çünkü böyle bayağı üzeri soslu falan, yani çok güzel bir kek olacak. Yani inşallah becerebilirsem güzel olacak. Şimdi ben de ilk defa deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte başlayalım şimdi. Öncelikle şu şurada dört tane yumurtam var. Kabımın içerisine kıracağım. Bir su bardağı da şeker koyacağım ve sonrasında krema kıvamına gelene kadar iyice çırpacağım. Yumurtaları kabıma kırdıktan sonra üzerine şöyle bir su bardağı kadar şeker ekliyorum. Ve şimdi ikisini birlikte güzelce çırpacağım.
Şöyle gördüğünüz gibi e, krema kıvamına gelene kadar iyice çırptım. Şimdi bir su bardağı kadar sıvı yağ koyacağım. Ve bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde de süt koyacağım. Şöyle sütümü de koydum. Şimdi bir tane limonun suyunu ekleyeceğim. Benimki şu kadar çıktı. Ve biraz daha çırpıp artık kurularını eklemeye başlayacağım. Şimdi üzerine iki buçuk su bardağı un ekleyeceğim. Şöyle eleyerek ekliyorum ki karıştırması kolay olsun. Şurada bir adet şekerli vanilin var. Ve iki adet de kabartma tozu kullanacağım. Ve şimdi bunu da eleyerek ekleyeceğim. Ve bir adet limonun kabuğunu da rendeledim. Onu da ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Gördüğünüz gibi benim kek hamurum hazır. Şimdi kek kalıbımı yağlayacağım. Kek kalıbımı şöyle önüme aldım. Birazcık tereyağı aldım ve güzelce süreceğim içine, her yerine, her tarafına gelecek şekilde. Şu fırça yardımıyla süreceğim tereyağımı. Ben tereyağımı buzdolabından yeni çıkardığım için biraz sertti. O yüzden fırçayla süremedim. Biraz zor oldu. O yüzden direkt elimle sürdüm. Hem içim daha rahat oldu. Şimdi içine bir yemek kaşığı kadar da un koyacağım. Ve her tarafına gelecek şekilde şöyle yayacağım. Kek kalıbımı güzelce unlayıp yağladık. Şimdi kek hamurumu içerisine dökme zamanı. Ve kekimizi fırına verebiliriz. Bu arada ben fırını e, alt üst ayarda iki yüz derecede açmıştım. Şimdi içi de bayağı ısınmış. Kekimi koyuyorum ve otuz otuz beş dakika kadar pişmesini bekleyeceğim.
otuz beş dakikanın sonunda kekim bu kadar kızardı. Şimdi kürdan testi yapacağım. Gördüğünüz gibi gayet de güzel pişmiş. Şimdi bunu çıkaracağım ve ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyeceğim. Kekim bir kenarda soğumayı beklerken ben de sosunu hazırlayacağım. Sosu için bir su bardağı toz, e, pudra şekerini şöyle bir kabın içerisine alıyorum. Ve bir limonun suyunu sıkmıştım. Onu da üzerine ekleyerek krema kıvamına gelene kadar güzelce karıştıracağım bu ikisini. Sosumun kıvamı bu şekilde oldu arkadaşlar. Benim kek kalıbım küçük olduğu için benimki bol soslu olacaktır. Geniş kek kalıbı olanlarda tam olacaktır bu sos. O yüzden ben de soslu çok sevdiğim için benim için bir sıkıntı yok. Şimdi kekim soğuyacak birazdan ve üzerine dökeceğiz. Şimdi kekimi şöyle güzel bir tabağa alacağım. Aldım pardon. Ve şöyle açtım. İçini şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde yapışmadan çıktı. Şimdi şuradaki sosunu üzerine dökünce tamamdır. Şöyle göstereyim. Bence çok da güzel oldu. Gelelim sosunu dökmeye. Ben birazını döktüm. Ee, bundan, bu sostan bir tık daha koyu olabilirmiş aslında. Şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde. Hatta şu aralardan böyle güzelce akacak şekilde döküyoruz.
Limonlu kekim çok güzel oldu. Gerçekten enfes olmuş. Hani o limon aroması, üstündeki sosu falan, e, herkes de çok beğendi. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Limonlu kekimizi yedik, çayımızı içtik ve bunun üzerine, e, çam ağacı süsledik. Hani aklıma geldi, öyle otururken aklıma geldi. Dedim ki hadi süsleyelim. E, çünkü zaten bir ay duracak, bir ay sonra kaldıracağız hemen. O yüzden de dedik erkenden, erken bile olsa süsleyelim. Ve eşimle birlikte, hatta bazen, e, Kaan da bize eşlik etti. A, çam ağacımızı süsledik. Geçen seneden sat-, geçen sene satın almıştık biliyorsunuz ki çam ağacını. E, birçok kişi biliyordur zaten bunu. Çam ağacını da süsleri de geçen sene işte çam ağacını Trendyol'dan almıştım. Süsleri de Koçtaş'tan almıştım yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ee, ve gördüğünüz gibi çam ağacımızı da süsledik. Biraz yamuk yumuk oldu. İşte, e, hani açarken dikkat etmek lazım tabii ama hızlıca hemen halledelim diye, çok geç oldu diye, e, bu şekilde oldu. Sonrasından düzelttik tabii ki de. Ama yine de bu hali bile hani insanın içini açıyor bence. Çok güzel oldu. Bu şekilde. Bu vlogum benim aslında birkaç günün vlogu arkadaşlar. İşte birkaç gün içinde çektiklerimi, kısa kısa çektiklerimi bir araya getirdim ve sizlerle paylaşmak istedim. E, bu, e, tırnak bakımımı da birkaç gün öncesinden çekmiştik ve sonuna bile olsa koyayım istedim. Kardeşim çok güzel bir şekilde manikür yaptı. E, gerçekten de çok güzel temizledi tırnaklarımı. E, farmasinin ojesini sürdük sonrasında. Bu arada farmasinin ojesi uzun süre, e, kalıyor. Hani ben gün içinde bulaşıkları falan yıkamama rağmen, işte temizlik falan yapmama rağmen, e, hani en az beş gün boyunca durdu.
Sonra kısa kısa böyle kopmalar oldu ama beş gün bile bence çok güzel bir süre. Rengi de çok güzeldi. Benim bayağı hoşuma gitti. Benim bu videom da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü yakında bir çekilişimiz olacak. Haberiniz olsun. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.